Özgür. Özgür. Kendine gel kanka. Özgür kalk hadi Özgür.
Ya bu nedir ya? Tayfun Allah senin belanı versin ya. Bu nedir be kardeşim ya? Hani bunlar İstanbul'un en nezih insanlarıydı lan, ha? Nasıl ayıklayacaksın bizi bu işin içinden şimdi, ha? Kudret Gezer bu işi bu duyarsa ikimizi de iptal eder. Ben sana söyleyeyim. Sen şimdi beni bu işten ayıklayacaksın. Kusura bakma.
Beyler, ben fena oldum. Kusacağım galiba.
Tamam e, ağzına bir parmak at rahatla.
Atayım değil mi, rahatlarım.
Tamam.
Lavabo aşağıda birader.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.